Merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte bu harika makrome aynaları yapacağız. Gerçekten çok hoş ve çok şık duruyorlar. Yapımı da çok basit. Şöyle yakından sizler için çektim. Malzeme olarak 3 mm kalınlığında bir makrome ipi, sökülebilen makrome ipi kullandım. Bir tane makas, bir tane kasnak ve 96 tane de 1 metre uzunluğunda ip kestim. Siz dilerseniz modeller 6'şar olduğu için 6 arttırıp 6 azaltabilirsiniz kasnağınızın büyüklüğüne göre. Ve bu şekilde başlangıç düğümlerini atarak yapmaya başlıyorum aynamı. Her model 6 tane bu şekilde başlangıç düğümünden çıkıyor. Başlangıç düğümlerinin tamamını yaptım. Şimdi modelimize geçelim. Öncelikle 6 tane ipten bu şekilde üçgen oluşturacağız. 6 ipimi ortadan ikiye ayırıyorum. İç kısmından başlayıp dışa doğru yapacağız. Hemen iki üçlüyü ayrı ayrı yapacağız. Hepsini birleştirmeyeceğiz. Düğüm atarken dışa doğru atıyoruz. Sarmal düğümler atıyoruz. Her iple iki düğüm olacak şekilde. Şimdi iki düğümü birleştiriyoruz. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz. Aynı şekilde modellerimiz 6 6, yani bir üçgende 6 ip kullandığımız için kasnağınıza göre 6 azaltıp veya 6 çoğaltabilirsiniz. Ben yine ayrıntılı olarak videonun alt kısmına da açıklama kısmına da yazarım.
Eğer videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Tabii kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kanalımda böyle bazen makrome, bazen de genellikle yemek tarifleri falan paylaşıyorum. Instagram hesabımı da yine videonun açıklama kısmına yazarım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Üçgenimizin en dış kısmını yapıyoruz şimdi de. Şimdi bu şekilde kasnağın tüm kenarını çevireceğim. 6'şar alacağım. 6 6 üçgenlerimi oluşturarak tamamını yapacağım. Tamamını yaptıktan sonra şu şekilde oldu. Şimdi ikinci modelimize geçelim. Aynı şekilde görmüş olduğunuz bir topçuk ve kenarına düğümler atacağız. Bu da çok basit. Her iki üçgenin arasına ortadaki 4 ipi alıyorum ve kare düğüm tekniği yapıyorum. Arka arkaya 4 defa kare düğüm yapacağız. İki üçgenin ortasındaki 4 ipten 4 tane kare düğüm tekniği yapıyorum. Şimdi bundan ortasındaki iki ipi alıp modelin başlangıcındaki hafif boşluktan geçiriyorum ve orada bir topçuk oluşturuyorum. Topçuğu sabitlemek için de yine bir tane kare düğüm atıyorum.
Topçuğu sabitliyorum. Şimdi bu 4 ipin sağ ve sol tarafından ikişer ayırıp tekrardan birer tane kare düğüm atıyoruz. Yan taraftaki modeli oluşturacağız. Bir tane kare düğüm, diğer ikisi ve diğer tarafından da tekrardan bir kare düğüm atıyoruz. Ortadaki 4 ipten tekrar bir kare düğüm yapıyoruz. Orada böyle örümcek tarzında bir desen oluşuyor. Şimdi kenarda iki tane ipimiz kalıyor. O ipleri de üçgen olacak şekilde sarmal düğümlerle sabitliyoruz. Aynı şekilde karşı tarafından da her iple iki düğüm atarak modelimize son halini veriyoruz yavaş yavaş. Aslında hep sarmal düğümlerle oluşturduğumuz harika bir model çıkıyor ortaya. Çok da pratik. Modelimizi bitirdik. Şimdi hızlıca bir tane daha yapalım. Kare düğüm tekniği ile ortaya 4 tane düğüm atıyoruz topçuğumuzu yapmak için. Kamera açısından birazcık çıkmışım ama kusura bakmayın. Bu şekilde tüm modeli de bitirdikten sonra ben kenarını kesmek için bir kağıt kullandım. Bu şekilde kenarını kesiyorum. Sonrasında sprey ile sabitliyorum. Saç spreyi ile gerçekten çok güzel oluyor. Tarak yardımıyla tarıyorum. Saç spreyi ile sabitliyorum. Ve bu şekilde aynalarım oluşuyor. Gerçekten çok güzel, mutlaka deneyin.